Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olun. Güzel ve başarılı oyuncu Fahriye Evcen'den yepyeni güzel görüntüler var. Farklı görüntülerini sizler için derledim. Dün arkadaşlarıyla ve ailesiyle birlikte doğum gününü kutlayan Fahriye Evcen'den görüntüleri kanalımda yayınladım. Daha önceki videolarımdan bulabilirsiniz. Kendisine dair her şeyi kanalımda. En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sona kadar izlerseniz mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.